İyi akşamlar, afiyet olsun.
Oh ya. Sonunda evde bir tane şarj aleti bulabildim.
Halim,
Heh.
ben sana bir şey diyeceğim.
Tabii. Ne oldu bir tanem? Canın sıkkın gibi.
Yok, değil de şey... Bağ evine taşınalım mı?
Aa. O nereden çıktı Badegül? Ya hem sen biliyorsun Bayram abi kalıyor orada. Yok yok, sende kesin bir şey var. Söyle hadi.
Yok. Vallahi bir şey yok. Benim öyle sadece aklıma geldi söyleyeyim dedim.
Burada iyiyiz be Badegül. Dedemin çatısının altında mis gibi geçinip gidiyoruz. Hem bak Allah nasip eder de yarın öbür gün çocuğumuz olursa dedemle ve babamla büyüyecek. Bu da onun için en büyük nimet olur. İnan bana.
Ne yapar sana biliyor musun? Ha? Senin çocuğun olduğu zaman. Seni işe yollar, cefasını çekersin, o ne yapar? Sefasını sürer. Anladın?
Badegül. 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 İyi misin? Daldın gittin.
İyiyim iyiyim. Vallahi iyiyim.
Tamam tamam inandım.
Oo. Vallahi çok güzel oldu salep böyle sıcak sıcak. <laughs> Özlemişim ya. Ellerin dert, gönlün keder görmesin hanım.
Afiyet şifa olsun.
Günün telaşı, koşturması ne kadar olursa olsun. Senin gözlerine bakmadan günü bitirmek istemiyorum ha.
Bilmem mi hacım? Hacım, bak sana ne söyleyeceğim. Şimdi bu kızların vakitleri doldu. Artık nikahlanabilirler, haberin olsun. Oğlanlar dersen hizaya geldiler. İşlerini de ellerine aldılar. Kızlar da epeycene bir akıllandı. Ne dersin?
Azıcık daha dişimizi sıkalım. Sıkalım da sonra ne başımız ne dişimiz ağrımasın.